Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan efendim, o da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bu sefer depremzede çocuklarla Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir araya geldi. Milletimiz nice badireyi, saldırıyı, afeti birliğine, beraberliğine sarılarak geride bıraktı diyen Erdoğan'ın ardından çocuklardan oluşan kabine üyeleri bakın nasıl konuştular.
Cici kız, söyle bakalım. Sen ne bakanısın? Unuttun mu bakanlığını?
Heyecandan bakanlığın adını unuttu. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yanıtı odadaki herkesi gülümsetti.
Ben söyleyeyim mi? Anaokulu bakanı.
Anaokulu.
E, Anaokulu bakanlığı yokmuş. Ne yapalım?
Bir başka çocuksa bakanlığının adını karıştırdı.
Milli Eğitim Başkanı olursam,
Milli Eğitim Bakanı.
ha, Milli Eğitim Bakanı gibi olursam
Laptopta veriyor musunuz?
veririz. Vermişlerdi hatta.
Şimdi size zaten çıkarken de vereceğiz.
Teşekkür ederiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yirmi üç Nisan nedeniyle Dolmabahçe'deki ofisinde depremzede çocukları kabul etti.
yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Sizlerin nezdinde milletimizin tüm çocuklarını gözlerinden öpüyorum. Şimdi de mikrofonu Sayın Başkan'a bırakıyorum.
Evet, ben de eğer Cumhurbaşkanımın yerinde olursam ne yapardım? Size bunları okuyacağım. Yani Cumhurbaşkanımız gibi bir sürü yapılar yapardım. O milletimize çok sahip çıktı. Bizi hiçbir zaman alçakta bırakmadı. Ondan teşekkür ediyorum böyle yaptığı için. Depremi yaşadığım için insan evlerini çok hızlı yaptırırdım.
Çocukların hepsi teker teker söz aldı. Bazıları söylemleriyle Erdoğan'ı da şaşırttı.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanını değiştirdim. Fenerbahçe hakemlerle sorunu var çünkü. Çiftçilerimize mazot konusunda destek olurdum.
Çocuklardan oluşan kabine toplantısında siyaset dünyasının son gelişmeleri de konuşuldu.
Ben Enerji Bakanı olarak enerjinin plan ve programlara uygun miktar ve evsafta üretilmesi ve uygun yerlerde kullanılmasını sağlayacağım.
Ama enerjide ben biliyorum siz çok gayretlisiniz. Hele hele şimdi Karadeniz gazını çıkardınız ki Karadeniz gazıyla artık dışa bağımlılıktan ne yapıyoruz? Yavaş yavaş kurtuluyoruz. Ama Sayın Bakanım, bu muhalefet bizim dilimizden anlamıyor ya. Ne yapacağız onları?
Nasıl yani?
Biz gazı bulduk diyoruz, onlar diyor ki nerede? Karadeniz'de, Filyos'ta. Haritada bize Filyos'u gösterin ey muhalefet. Bilmezler. Nerede Filyos? Zonguldak'ta.
Göreve giden T C G Anadolu gemisini de yine Dolmabahçe'de çocuklarla birlikte uğurladı. yirmi bir pare top atışıyla boğazdan geçen geminin ihtişamı sahildeki herkesi fazlasıyla etkiledi.
on dört Mayıs'tan sonra Bu süreci çok daha kararlı bir şekilde işleteceğiz ve gönlümdeki en büyük hayal şu andaki T C G Anadolu'ydu. Bunun ikinci basamağı da şimdi istiyorum ki süratle T C G Anadolu'nun bir üst basamağını inşallah gerçekleştirelim.